Evet, GTA 6'nın kesin çıkış tarihi belli oldu arkadaşlar. GTA 6 arkadaşlar 2025 tarihinin sonbahar aylarında PlayStation 5 ve Xbox Series'e çıkacağını duyurdu arkadaşlar. Kesin ve kesin GTA 6 arkadaşlar, bir kez daha söylüyorum. GTA 6 sonbahar 2025'in sonbahar aylarında çıkacağı söylendi arkadaşlar. Bu resmi bir açıklamadır. Oradan buradan uydurulmuş bir açıklama değildir. Söyleyeyim şimdiden. Evet, GTA 6'nın resmi olarak çıkacağını duyduk. Şimdi oyundaki beklentilerimi söyleyeyim sizlere. Oyundaki beklentilerim arkadaşlar, tabii ki de Vice City'de geçecek olması beni bir hayli mutlu ediyor arkadaşlar. Vice City'yi şöyle arkadaşlar. En son biz Vice City oynadığımızda 2002 yılındaydık. Şimdi 2025'te gelecek. Günümüz Vice City'sine geçecek. Ben çok merak ediyorum nasıl geçeceğini. İşte ne bileyim NPC'ler olsun, araba modelleri olsun, işte ne bileyim sokaktaki caddelerdeki o ortamlar olsun. Onları çok merak ediyorum. PC'ye daha gelmeyecek arkadaşlar bildiğiniz üzere. Daha o belli değil. Ama kesin çıkış tarihi 2025'in sonbahar aylarında çıkacağını duyurdu Rockstar. Arkadaşlar. Bunu söylemek isteyeyim arkadaşlar. Ve konuşabilsem daha iyi olacak. Umarım Tommy Vercetti'yi görebiliriz arkadaşlar. Umarım Tommy Vercetti'yi hikayede bize göstertebilirler. Ki ben inşallah olacağını düşünüyorum. Ben inanıyorum. Şimdi bu iki karakterimiz Lucia ve bu yandaki karakterimiz arkadaşlar. Birlikte çalışacağımız zaten kesin. <coughs> Oyunda sosyal medya etkinliği de çok fazla olacaktır. Bir profilimiz olup canlı yayınlar yapıp ne bileyim sosyal medyadan bile para kazanabileceğimizi düşünüyorum. Zaten ki oyun fragmandaki gördüğümüz kadarıyla sosyal medya zaten var. Onu gördük zaten. Bu nasıl bir oyuna nasıl yansıyacak onu ben çok merak ediyorum. Yani gerçek hayattaki gibi işte ne bileyim Instagram profili gibi, yeni bir ne bileyim TikTok profili gibi böyle gerçek hayata yakın mı olacak? Çok merak ediyorum. Bunları işte ne bileyim şey gelelim arkadaşlar. Bu binaların yüzde kaçına gireceğiz konusunda. Ben bildiğim kadarıyla binaların %70'i, aynen %70 miydi lan? Aynen %70'ine girebileceğimizi düşünüyorum ben.
Bakalım neler olacak GTA 6'da hep birlikte göreceğiz. Zaten ilk PlayStation 5'e çıkacak. PlayStation'a çıkacak. Xbox'a da çıkacak. Tabii ki de PC için de yani 2027'de 2026'nın sonlarına doğru çıkar diye düşünüyorum. Sistem gereksinimlerinin de o tarihlerde çıkacağını düşünüyorum ben arkadaşlar. Grafikler daha detaylı olacaktır. İşte ortamlar daha detaylı olacaktır. Şu an ekranda zaten görüyorsunuz. Bu iki karakter arasındaki bağlantıyı ben çok merak ediyorum. Bir yerde bir ihanete uğrayacağız diye düşünüyorum ben. Uğrayacağız ihanete. Yani bunu düşünüyorum ama oyun oynamamız gerekiyor ya. Yani onu yaşamak gerekiyor arkadaşlar. Tam söyleyemedim oğlum. Çünkü İngilizce konuşunca kafa gidiyor arkadaşlar. Neyse, videomuzun sonuna gelelim. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. GTA 6 2025'in sonbahar aylarında çıkacak. Görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize.